Evet, detay almadık.
Olması gereken şey. Ne yapıyorsunuz?
Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun. Program başladı.
Evet.
Başladınız siz Okan Karadeniz.
Evet, evet. Güzel oldu. Çok güzel.
Çok konuşuldu. Hemen başlar başlamaz.
Reytinglerimiz de çok güzel. elli altıncı olduk. İlk yüze girdik. Ondan sonra inşallah daha iyi olacak.
Nasıl geçiyor peki program? Neler hissediyorsunuz?
Güzel, çok heyecanlıyım. Evet, artık böyle hani belki seneye de olur, sonra da olur. Biraz kafam dağılıyor, iyi geliyor. Kendi işlerimin dışında böyle hani meşgale gibi oldu. Yani öyle. Daha iyi olacak.
Nasıl geçiyor peki program? Neler hissediyorsunuz?
Güzel, çok heyecanlıyım. Evet, artık böyle hani belki seneye de olur, sonra da olur. Biraz kafam dağılıyor, iyi geliyor. Kendi işlerimin dışında böyle hani meşgale gibi oldu. Yani öyle. Hep senin yüzünden.
Lastiğe bakın hanımlar ya. Ay ay o. Ay inanmıyorum ya. Ya ölseydik Mert? Öyle olmaz işte, yavaş kullan. Ha çıktı. Bakayım lastiğe. Hii.
Ben hayatta böyle bir şey görmedim. Nasıl Abla,
Nasıl oldu böyle ya? Aslıcığım, canım benim, çok teşekkür ediyorum. İstediğim tulumları yolladı. Spor yaparken yürüyüşte kullanayım diye. Pembesini de yolladı. Mor bir taytı yolladı. Gerçek bu arada hem sitesini vereceğim, Trendyol'da söyleyeceğim. Trendyol'da da yüzde on, yüzde yirmi indirim var hanımlar. Bakar mısınız? Şöyle, bu asla terleme yapmıyor, haberiniz olsun. Şöyle göstereyim sırtında. Aslında zayıfladım ya, onu göstermeye çalışıyorum. <laughs> Ama tulum çok güzel değil mi? Şöyle bak göstereyim. Ondan sonra öyle yani tüm özellikleri buraya yazıyorum. Sadece kargo ücretsiz. O çok güzel aklımda kaldı. Buraya direkt Trendyol'u koyayım. Diğerlerine web sitelerini koyarım. O kadar çok beğendim ki story atıp duruyorum, farkında mısınız? İyi günlerde kullanın. Öpüyorum kocaman. Caps'tir. Dayken hep sen çıkartıyorsun. Benim suçum yok. Aytaç şu an senin bununla uğraştığını görürse ne yapar biliyor musun? Canınızı sıkmayın bu. Aytaç saçımı bozdu mikrofoncu.
yüzde yediden ama şarjım. Belki Selin'de vardır şarj, powerbank.
Nerede? Ne o? Powerbank çantamda var mı? Bilmiyorum. Kesin var.
Ya.
Siz burada kalıcı değilsiniz ve bu yarış bireysele dönecek.
Halen sen kazanamadı.
Yani bu yaptığınız şey çok saçma.
Kimse burada kalıcı değil.
Sen beni kamçılıyorsun.
Buradaki kalıcı değilsin. Sen beni kamçılıyorsun.
Herkesi kamçılamaya geldim.
Anca kamçılarsın, ben de güçlenirim.
Ben burada herkesi kamçılamaya geldim.
Anca kamçılarsın, ben de güçlenirim.
Basın ya.
Siz burada kalıcı değilsiniz ve bu yarış bireysele dönecek.
Halen sen kazanamadı.
Yani bu yaptığınız şey çok saçma.
Kimse burada kalıcı değil.
Sen beni kamçılıyorsun.
Buradaki kalıcı değilsin. Sen beni kamçılıyorsun.
Herkesi kamçılamaya geldim.
Anca kamçılarsın, ben de güçlenirim.
Ben burada herkesi kamçılamaya geldim.
Anca kamçılarsın, ben de güçlenirim.
Yırtmaç açacaksan açacaksın Jennifer Lopez gibi yırtmacı.
Kadın giy giyemiyorsa ne yapsın?
Giymez.
Bugün buradaysam ve bu şekilde çıkıyorsam buradaki herkesin bugün bu şekilde ve burada olması gerekiyor. O yüzden Server, Server kesinlikle ama kesinlikle burada olmayı hak eden birisi değil.
Bir Başka Güzel yeni bölümüyle Pazartesi Show T V'de.
Evet, gereken şey. Ne yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Program başladı.
Evet.
Başladınız siz.
Evet, evet. Güzel oldu. Çok güzel.
Çok konuşuldu.
Reytinglerimiz de çok güzel. elli altıncı olduk. İlk yüze girdik. Ondan sonra inşallah daha iyi olacak.
Nasıl geçiyor peki program? Neler hissediyorsunuz?
Güzel, çok heyecanlıyım. Evet, artık böyle hani belki seneye de olur, sonra da olur. Biraz kafam dağılıyor, iyi geliyor. Kendi iş yerimin dışında böyle hani meşgale gibi oldu. Yani öyle. Daha iyi olacak.
Nasıl geçiyor peki program? Neler hissediyorsunuz?
Güzel, çok heyecanlıyım. Evet, artık böyle hani belki seneye de olur, sonra da olur. Biraz kafam dağılıyor, iyi geliyor. Kendi iş yerimin dışında böyle hani meşgale gibi oldu. Yani öyle. Hep senin yüzünden. Lastiğe bakın hanımlar ya. Ay ay o. Ay inanmıyorum ya. Ya ölseydik Mert? Öyle olmaz işte, yavaş kullan. Ha çıktı. Bakayım yastiğe. Hii.
Ben hayatta böyle bir şey görmedim. Nasıl
Abla, Nasıl oldu böyle ya?